Birlikte Gang Beasts diye bir oyun oynuyoruz. Hemen loading diyoruz. Çok güzel bir oyunmuş. O yüzden ben de oyun oynayayım dedim. Böyle bir inşaat karakteri var. İstediğimiz zaman karakterimizi değiştirebiliyoruz. Şimdi karakterimiz bir animasyondaki karakterler olabiliyor. Ayı var, kedi var, horoz var, dinozor var, panda var. Böyle şeyler var. Kahraman var, kız kahraman var. Boksör var, doktor var, böyle bir yaşlı dede var. Değişik değişik karakterler var. Ben şimdi boksörü alabilirim. Süper kahramanı alacağım. Başlatıyorum direkt. Start diyorum. Oyun başlıyor. Böyle fotoğrafta değişik değişik fotoğraflar var. Değişik değişik sahneler oluyor. Birisi kayıyor, birisi babasının kafasına vuruyor falan. Bu oyunda amacımız ne acaba? Bu oyunda arkadaşlar birileri gelmesi gerekiyor. Biz de onları tutup aşağı atıp da kazanıyoruz. Ama istemeden ben atladım. Yani ben kaybettim galiba. Ha, ben yanlış şeydeymişim arkadaşlar. Yanlış moddaymışım. Bir, ben şimdi gerçek moda geçeyim bak. Mila değil. İki. Gang Waves futbol değil. Mila değil. Gang diyelim bir. Gang deneyelim. Sonra Ven deneyelim. Çünkü Van değilmiş. Gang deneyelim bakalım, Gang mıymış? Yoksa doğru doğru muydu, onlar mı gelmedi sadece? Öyle miydi? Bu da yanlışmış galiba. Çünkü gelmiyor kimse. Ve gelecek yer de yok. O yüzden burada bizim atlamamız gerekiyor. Atlayamıyoruz ama. Yani birisi bizi alıp atması gerekiyor. Atla. Nasıl atlayacağız acaba şimdi? Vurma var mı? Var var, o zaman böyle kıralım bunu. Atla. Camı falan kırıp böyle. Ha bak kırdım. Baksana. Alttan. Woo! Alttan düştüm.
Gang da değilmiş. Solucana yatıyorlar. Bu ne ya? Ha, boks yerine geldik. Atla dedik. Boks yerinde de atlanmıyor. Kendi. Birisi atlaması lazım. Wow! Boks yerine bence boks kişiyle. O bak süper süper şey hani çok iyi tutunabiliyormuş. Aa, bir iki üç kişilik yapabiliyorsunuz. Waves dedim arkadaşlar. Bakalım Waves neymiş. İnşallah Waves'tir. Waves mi? Waves mi? Ben boks yerinde istiyorum. Çok kolay atı, atıyorsun ya kişileri böyle. Başladı. Evet, buymuş arkadaşlar. Al. Al. Al seni bir vuracağım. Allah, beni uçurdular. Vuracağım. Seni tutacağım, atacağım. Tutacağım, atacağım. Tut, neyle tutuyor? Bir dakika. Neyle tuttuğunu bilmiyorum. Atıyor beni. Bir dakika, neyle tutuyor bu? Ellerini havaya kaldır. Ah kafam. Allah, bunlar beni dayak dayakladı. Dur dur bir dakika. Bir dakika, bir şey soracağım. Nasıl tutuluyor? Oha, bayılttınız beni. Bir tutacağım şimdi göreceğiniz. Bir tutacağım göreceğiniz. Bak tuttum seni. O beni tutmuş. Ama bak tutacağım küçüğünü ha. Birisini illa tutacağım ya. Bunlar nasıl tutuyor? Ha, tuttum. Ee, yo, kareyle mi tutuyor? Yorumlara yazın neyle tut? Ha! Anladım anladım anladım. L bir ile tutuyor. L bir ile tuttum onu. Al al. Anladım, L bir ile tutuyor. Al tuttum be ben. Atacağım şimdi. Lan ne vuruyor? Tuttum onu. Camdan aşağı atacağım. Hop. Hayır, ben camdan aşağı düşeceğim. Aa. Hayır. Atıyorlar beni camdan aşağı. Düşüyor. Kırın camı. O düş. Abi eğlenceli oyunmuş. Bayıldım bayıldım dur. Ha, tuttum, yakaladım. Kafanı tuttum. Götürüyorum. At atacağım şimdi. Hayır ben düştüm. Hayır düştüm. Game over. Düştüm ya.
Başka bir kişi alalım. Boksör alacağım. Start. Sonra futbol oynayalım. Futbol var ya, orada futbol yazıyordu. Futbolda da herhalde topla bir şeyler yapıyor. Mantık o. Babe bir. Ana değişik geldi. Renkleri değişik. Havada uçtum. Üst katta ne var bu arada, onu merak ettim. Oo bak boksöre bak. Daha iyi savaşıyor. Boksör. Buf. Zıpla zıpla. Gördün mü boksör ne yapıyor? Bu da annesini dövüyor. Ama iki kişi olduğu için tuttum tuttum. Atacağım. Gel buraya. Hayır ben düştüm. Ya ben düştüm ya. Loading menü. <coughs> Of ya. Başka bir şeye gidemiyoruz mu yere? Random stage. Stage. Stage dedim, bakalım stage neymiş. Random değil de stage yaptım. Herhalde tek yere gidiyoruz. Random'da bana Allah. Tut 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 tuttum. Hayır. İçine çekeceğim. Ben nasıl olsa atacaktım onu. Allah. Tutmak lazım. Ha düşüyor düşüyor küçük. Vur vur vur. Düşsün. Düş küçük. Düş küçük. Hayır. Küçük düş. Düş. Vur, vurmayı da öğrendim nasıl olsa. Hayır ben düştüm. Küçük ölüyor. Küçük öldü. Küçük gitti arkadaşlar. Büyük kaldı. Ve büyük de öldü. Ölü taklidi mi yapıyor yoksa? Dur lan, ölü taklidi yapıyormuş. Hayır ben düştüm. Hayır. Hayır. Tut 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 tut. Hayır. Bir kişi öldü arkadaşlar şu ana kadar. Ya of, bir kişi. Stage kapatacağım. Random Subway. Subway neymiş bakalım. <laughs> Subway. Herhalde arabanın üstü demek. Galiba arabanın üstü demek. Arabanın üstünde mi savaşacağız? Tren. Aa, am Hayır, ben düşeceğim tren yoluna. Hayır, tren öldü. Tren yoluna düştüm. Ama küçük de düştü. Ben buradan tırmanamam. Tren geçiyor. Ama küçük de öldü. Küçük de öldü. Ben saymam. Arabanın üstü değil mi ya? Arabanın üstü değil. Four. Four ne? Random Waves. Alevli bir yerdeyiz. Ama yine kendim. O yüzden öleceğim. Ne kolaymış yani daha. Atla. Yine yanlış. Yanlış. Aa, dur bir dakika. O neydi? Pıt diye ses geldi de. Ya atla. Burada atlamak kolay zaten. Aynen, burada atlamak kolay. Direkt bunu kır. Bunu da kır. Atla direkt. Tutun kır. Gir bunun içine. Çeksin. Aa da orada orada şey de vardı bu arada. Sesim gitmiş az önce. Tamam, şimdi doğru herhalde. Her şeyi öğrendik şu an. Zıplamayı, atlamayı, her şeyi öğrendik arkadaşlar. Tutmayı, vurmayı, her şey. Bu arada buradaki olan şeylerin hepsi oluyor. Gel buraya. Vur vur vur. Hayır. Düştüm o yere. Tamam. Tuttum tuttum tuttum. Küçüğünü tuttum, atacağım. Ben atacağım galiba. Kaç. Kaç. Tam o yere geldim. Hayır. Acaba çok büyükler var mı? Kaç. Kaç kaç. Al. Uh. Hayır. Ha, kaldım ben.
Yes! Ben kazanacağım. Çıkamam, çıkamam. Hayır, hayır. Yes! Yes be. Arkadaşlar. Hayır, çıkıyor. Aa. Su içine yüzeceğim. Hayır. Hayır. Havada duruyor. Düş. Ve öl artık. Yes. Hayır, çıkıyor. Öl. Gir bunun içine artık. Ben mi sokayım illa? Hayır, gir. Gir şunun içine. Gir. Gir valla. İçinde. Yapışkan bir şey galiba bu. Oha. Level iki. Level iki. Hayır. Tam level iki olmuştu arkadaşlar ya. Tam level iki oldu. Tam içine girdi. O zaman ben de öldüm. Yoksa olacaktı. Ama salak ki. O kadar salak ki. O kadar inatçı ki. Hiç girmiyor bile arkadaşlar içine. Çok zorluydu ama sonunda ikinci bölüme geldik ama ikinci bölümü geçebilirdik belki. Ben gördüm dört beş tane kişi vardı. Yani ikinci bölüm falan zor arkadaşlar. Her yine şeye gelmişti. Öl. Kafana yine öyle zıplayayım mı? Az önceki zıpladım. Hayır. Tren ama trende hep düşüyorsun. Yapıştıracağım ikinize de. Siz bana yapıştır yapıştır yapıştırıyorsunuz. Ben size yapıştıracağım bir kere. Orada su var. Suya yapışın. Boksör de iyiymiş ha. Allah, tren geçiyor. Bence tren... Allah, öbür taraftan. Yapıştıracağım. Oh kaka. Tren gidiyor. Hayır. Siz de düşün. Hayır. Çok çok salakça ya.
Start. Geliyor. Ay yine tren yeri ya. Ama bu gangda şu an. Gangda mıymış? Galiba gangdaymış ya. Of, hep böyle şey yok. Beni acıtıyor. Kulaklık da beni acıtıyor. Son kere bir futbolcu. Son kere bir futbolcu olalım arkadaşlar. Futbol oynayalım bir. Futbol futbolcu var mı burada? Bu mu futbolcu? Bu mu futbolcu bilmiyorum. Birisi benziyor sadece. Ama bu da benziyor. Bu da benziyor. Hangisi acaba? Bu daha çok benziyor. Sonra bunu futbol yapalım. Futbol. Den dan den don dana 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 den dan don. Başladık. Aha top. Three, two. Öbürleri şimdi gelecek. Gelin hadi, ben size direkt gol atayım onlar gelene kadar. Ve gol. Direkt topu Atamadım. Bu arada sadece ayağınla vuruyorsun. Böyle gidiyor top. Ayağınla vurman gerek. Oha, top uçtu. Ya kendi kaleme attım. Oy, iyi futbolcuyum ha. Kendi kalemden de kurtarıyorum. Bak böyle de oynayabiliyorum. Şöyle zıplayarak da atabiliyorum. Çok iyi futbolcuyum. Ta. Hayır, kendi kaleme gidiyor. Görüyor musun? Nasıl kurtarıyorum onu. Aha. Eller havaya. Eller havadayken bile oyn Eller havadayken bile oynayabiliyorum. Oo, diye fırlatıyor. Hop. Attı. Aa, bizim o yer. Oraya tırmanabilirim mi? Aa, hemen tırmanıyorum. Dur. O bizim yere gideceğim. O gidiyorum. Tırmanabiliriz inşallah. Aha. Dur ama vuruyorsun. Kendini vuruyorsun öyle yapınca. Atlayalım. Hop. Saniye bitiyor bu arada. Ama bak kafasını vuruyor. Bayıldım acaba. Hop, görüyor musun? Kafasını vuruyor, yoksa olacak. Son kere bir gol atalım kalksın da. beş, dört, üç, iki, bir bitti zaten, gol atamadık ki. Red wins. Biz bence bunun dakikasını fazla fazla yapalım, daha da eğlenelim. Tamam, kendimiz böyle. Şimdi futbolda kalsın. iki dakikaymış, biz bunu on dakika yaptık ya da biz bunu altı dakikaya koyalım. Oynayacağız şimdi. dört dakika da olurdu ama altı dakikaya koydum. Ha, bunu bunu iki kişilik de oynayabilirsiniz arkadaşlar bu arada. İki kişilik oynanıyor. Futbol da iki kişilik normalde. Ama iki, bir kişim olmadığı için normalde bunu babamla falan oynarız aslında. Dayım falan geldikten sonra çekeriz arkadaşlar. Dayım gelirse buraya gelecek normalde haftaya. Haftaya bir video çekeriz. Dayımla gelir arkadaşlar. O videoda da işte futbol falan oynarız. FIFA oynarız. Değişik oyunlar oynarız. Araba yarışı. İkisi oynanıyor ya.
Allah. Tırmanma da iyiymiş ha bu futbolcu. Kahraman daha iyi tırmanıyormuş futbolcu. Ay kafamı vuruyorum hep. Peki normal zıplayınca tut, tutsa? Bak zıpladım tut. Hop hop. Hadi tutacağım. Durma. Hayır ama oraya deyince bile acıyor. Attık mı? Atmışız. Bu arada eğlenceli bir oyun. Zaten reklamında da siz görürsünüz belki bir oyunu. Reklamında da eğlenceli bir oyun gözüküyor. Her şeyi yapıyorsunuz burada. Ben de eğlendim. Oha! Duvara giderken vuruyorum bak. Yapayım mı? Duvara gidiyorum. Hadi! Düş! Ha. Oha harekete bak. Uhu! Zaten daha yukarı yapalım. Atla böyle dur. Şöyle tutun. Tutun.
Mami.
Mami diyor sanki. Ah kafam vurdum. Salan. Uhu, uhu.
Mangil.
Mangil. Bir dakika bu kendi kalem. Hayır. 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 Bu kendi kalem. Ay yine kendi kalem olacak. Şey ben normal kendi Kaleme atıyorum. Hemen kendi kaleme atayım mı? Arkadaşlar bin kere kendi kaleme atsam kendi kalem saymıyor. Kendi kalemi saymıyor çünkü ben kendi kaleme kendim attığım için. Ama bak buraya attım, beş oldu. Ben yine şuraya tırmanmak istiyorum. Böyle sallanacağım. Ama orada şey değdi, kafam oraya değdi. O yüzden öylesine yaparız. Neyse öyle olur. Hayır kafama diyorum ama ya. Evet arkadaşlar, bugünlük yeter. Çok fazla çektim videoyu. Bay bay. Yayın.